Herkese selamlar diliyorum. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sivas köftesi tarifi paylaşacağım. Tarifimize geçmeden önce iyi seyirler diliyorum. Evet, şimdi detaylı tarifimize geçebiliriz. İlk önce ben çiğ köfte leğenimi aldım. İçerisine orta yağlı beş yüz gram kadar kıymamı koydum. İlk önce iki üç dakika olacak şekilde yoğuralım. Yoğurduktan sonra bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave edeceğiz. Tuzumuzun kaya tuzu olmasına dikkat edin. Daha lezzetli oluyor. Tuzumu ilave ettikten sonra toplam bir on dakika kadar ben, e, yoğurdum. Yoğurduktan sonra lif lif olana kadar yoğurdum. iki saat buzdolabında beklettim. Üzerini örtelim. Buzdolabında iki saat bekletelim. E, yoğurduktan sonra tabii bir gece veya bir gün bekletsek daha güzel olacaktır. Ben iki saat kadar beklettim. Şimdi köftemize şekil vermeye başlayacağız. Köftemiz dinlenerken ben, e, ekmeklerimi de yaptım. Onlar da hazır. Köftemize şekil vermek için, e, yanımıza birazcık su alalım. E, ellerimizi batıracağız. Köftemiz ince olacak şekilde, kalın olmayacak, ince yapabildiğiniz kadar elimizle şeklini vererek bastıralım. Evet, inceliğini görüyorsunuz. Aynı bu incelikte bütün kıymamızı köfte haline getirip bir kenara alalım.
Evet, köftelerimizi hazırladık. Şimdi köftelerimizi pişirmeye geçelim. Aynı bu şekilde hazırladıktan sonra ızgara da veya böyle görmüş olduğunuz gibi elektrikli ızgarada veya tavada da hazırlayabilirsiniz. Ben elektrikli ızgaranın üzerinde hazırladım. Tabii ki Sivas köftesinin özelliği mangalda olması. Elektrikli ızgarada aynı tadı veriyor. Aynı şekilde hazırlayıp tavada da ocağın üzerinde de yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi köftelerimiz pişiyor. Kesinlikle hiçbir dağılma olmadı. Dağılmamanın olmaması için e, iyi yoğrulmuş olması gerekiyor. İyi yoğrulan kıyma kesinlikle dağılmaz. Sadece içine kattığımız tuzlu. Başka herhangi bir şey katmadık. Domateslerimizi ve biberlerimizi de aynı şekilde közledik ızgarada. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Çok güzel piştiler köftelerimiz. Ekmeğim de o kadar güzel kabarmıştı ki ortadan ikiye ayırıp ikili ekmek olarak kullandım.
Yanına soğan piyazı, közlemiş olduğumuz biberler, domateslerimiz, acı e, biber, turşuyla servis edebilirsiniz. İnanın çok lezzetli oldu. Sizlerin de deneyip yorumlarınızı bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz bir kalp, bir yorum bırakmanızı sizden rica ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve zil açmayı unutmayın. Diğer videolarımdan haberdar olmak için. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.